Evet, Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Muhabbet kuşu üretimhanesini yeni yerimize taşıdık arkadaşlar. Aşağıdaydı biliyorsunuz. Artık muhabbet kuşlarımız burada olacaklar. Buraya taşımamızın birkaç tane sebebi var. Bunlardan en önemlisi üremeyi hızlandırmak arkadaşlar. Şimdi alt kısımda kuşlarımıza e, özel bir bakım yapıyorduk. İçeride bir havalandırma, ısıtma sistemi kurmuştuk. Alt kısımda çok fazla güneş kullanamadığımızdan dolayı, güneş görmediğimizden dolayı fazla elektrik tüketiyorduk arkadaşlar. Yani alt kısımda tüketmiş olduğumuz elektrik güneşi görmediğimizden dolayı, yani kısmi olarak görüyorduk. Çok az bir bölümde görüyorduk. Ondan dolayı fazla elektrik tüketmek zorunda kalıyorduk. Şimdi kuşlarımızı buraya aldık ve burada önü tamamen açık arkadaşlar. Biliyorsunuz burası bizim güvercinlere e, çıktığımız bölge. Buradan güneş alıyor, şuradan güneş alıyor. Artı burada mamaları hazırlayabiliyoruz. Onun haricinde su kaplarını yine bulaşık makinesinde, yem kaplarını bulaşık makinesinde yıkayabiliyoruz. O şekilde bir güzelliğimiz var. Güneşi görüyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi cıvıl cıvıl. Ee, aşağıda bu kadar ses yapmıyorlar. Bu kadar cıvıl cıvıl e, sesler olmuyordu arkadaşlar. Bunun sebebi kuşların güneşi görmüyor olmalarıydı. Şimdi muhabbet kuşunda üretim yapıyor arkadaşlarımız. Üretim yapanlar var. Yeni başlayanlar var. Üretim nasıl yapılacak? İşte kuşu aldık. Kuşlar üremiyor. üç yüz takım kuş aldım ama e, çok az yavru alıyorum gibi e, sorunlarla karşılaşıyoruz. Yani bu, bu tip soruları daha önce duydum ben arkadaşlar. Kanalda bu üç yüz takımla alakalı soru gelmedi kesinlikle. Bu gerçek hayatta, yani real hayatımda sorulmuş olan bir soruydu. Bakın sevgili dostlarım, muhabbet kuşu üretmek için çok fazla e, alternatifi bir araya yan yana getirmeniz gerekiyor. Muhabbet kuşlarını mutlaka güneş görsün. Yani güneş gören muhabbet kuşlarında üreme kapalı depolara göre daha fazla oluyor. Onun haricinde kuşları sürekli rahatsız etmemeniz gerekiyor. Sularını günlük değiştirmeniz gerekiyor. Suları değiştirdiğinizde yemleri tazelemeniz gerekiyor. Kafesleriniz çok fazla kirlenmişse kafeslerinizi mutlaka e, kirlenen kısımlarını temizlemeniz gerekiyor. Üretimhanede toz olmaması gerekiyor. E, ısınız yirmi bir ila yirmi altı derece aralığında olması gerekiyor. Yani bunların hepsini sağlamanız gerekiyor. İki günde bir veya üç günde bir mutlaka yumurta maması yapmanız, vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları sağlarsanız e, muhabbet kuşlarında sıkıntısız üretim yapmanız mümkün. Ha, depolarda Tabii ki üretim yapılmaz mı? Hani yapılır arkadaşlar, biz yaptık. Depoda bir salma da yaptık. Onun haricinde kafes içerisinde üretim de yaptık. Bunları zaten kanalımızda size teker teker video çekerek açıklamalı bir şekilde yayınlamıştım. Sizlere ulaştırmıştım bu videoları. Ee, buralarda da üretim yapmanız mümkündür. Fakat dediğim gibi elektriği harcayacaksınız. Yani elektrik fazla fazla gidecek. Hem ısıtmaya veya çok sıcak oluyorsa soğutmaya, içeride boğuk hava varsa oksijen seviyeniz yüzde doksan dokuz nokta beşin altına iniyorsa mutlaka oksijen takviyesi de yapılması gerekiyor. Yani içerideki havalandırmanın elektronik olarak sensörlü bir şekilde çalıştırılması gerekiyor arkadaşlar. İçerideki havanın ölçülmesi gerekiyor. Bu ortamdaki bulunacak olan nem değeri yüzde elli beş olması gerekiyor. Kesinlikle yüzde on aşağı veya yüzde on daha yukarıya çıkmaması gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor ve e, mutlaka aydınlatma yapmanız gerekiyor. Eğer depoda üretim yapıyorsanız mutlaka U V ışını fazla olan e, ampuller kullanmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Şimdi U V ışınlı ampuller aldığınızda bazı ampuller çok ucuz. E, U V ışını vardır deniyor ama e, çok fazla U V vermiyor. Mesela normal bir floresan am, e, ışıkta da ampulde de e, U V ışını var ama istediğimiz seviyede değil. Mesela güneşe nasıl hani güneş açtığında güneşe bakamıyorsunuz. İşte o U V ışınları e, gözleri uyardığından dolayı, beyninizi, beynimizi uyardığından dolayı bakamıyoruz arkadaşlar. Bu U V katkılı ışıklar var. E, gerçekten pahalı, beş yüz liralara, altı yüz liralara, bin liralara ve daha da pahalı satılan e, U V katkılı ışıklar var. Bu ışıkları depolarda kullanırsanız hani bir nebze e, biraz daha üretiminizi arttırabilirsiniz. Ama size e, tavsiyem mutlaka gün ışığı gören bir alana gelmenizdir arkadaşlar. E, gün ışığı gören yerlerde, bu genellikle ev oluyor zaten arkadaşlar. Ev olan evlerde yapıyorsanız, günü, gün, gün, güneş ışığını görüyorsanız e, burada üretiminiz artacaktır. Şimdi bakın burada yeni takımlarımız var. Bizim yavrularda eşleşenler oldu. Bakın arkadaşlar bu sarı olan dışarıdan geldi. Sarı dişiyi dışarıdan almıştım. Yavruyken almıştım. Bizde büyüdü. Bizde eşe girdi. Diğer kuş bizim yavrularımızdan. Şu üst kısımda yine dışarıdan gelen, ikisi de dışarıdan geldi ama ikisi de farklı yerlerden gelen kuşlar. Gene bunlar birbirlerine eş aldılar arkadaşlar. Bu erkek parçalı erkeğin e, dişisi. Şöyle buradan da çok net gösteremiyorum ama dişisi kaçtı maalesef. E, gene dışarıdan almış olduğumuz beyaz bir muhabbet kuşu var. Onunla eş tuttular. Onları buraya attık.
Yine üst, üst kısımda e, yeni bir takımımız var. Yeni bir eş bunlarda. Hemen yanında Casper ve eşi var zaten. Bunlar idol oldular bizde. Şu alt kısımda yine yeni eşleşmiş genç kuşlar var. Bunlar henüz dört beş aylık kadar oluyorlar arkadaşlar. Yani onlardan e, bir beklentimiz yok. Yavru yapacaklar mı yapmayacaklar mı kafalarına göre takılıyorlar. Mamaları gördüğünüz gibi bakın sularında biyotik var. E, sularında A B, e, A B, D üç, B bir, B iki, B altı, B on iki e, katkıları var arkadaşlar. Katkı sunuyoruz. Vitamin var içerisinde. Mutlaka günlük olarak sularını değiştiriyorum. on beş gün bunu kullanıyorum. on beş gün boyunca veriyorum. Aynı zamanda kızıştırıcı özelliği de e, var arkadaşlar. Onu da kullanmış oluyoruz. Yemlerinde vermiş olduğumuz mamalarında e, tamamlayıcı bir katkı sağlıyor. Gerçekten tavsiye ederim kullanmanızı öneririm. Avisol K'nınkini kullanıyorum ben. Burada yine alt kısımda muhabbet kuş takımımız, mavilerimiz e, yuvalıkta yatıyorlar arkadaşlar. Burada bakın burada kalabalık var. Kalabalığa geldik. Buradaki kalabalıkta ne yapıyoruz? Muhabbet kuşlarımızı bir arada tutuyoruz. Bunları burada besliyoruz arkadaşlar. Burada e, tabii ki hani buradaki kuşlarımız üç dört aylık. Önümüzdeki ay beşinci ay veya Temmuz'a doğru buradan gene eşleşen takımları çıkaracağız. Şu ön kısımdaki şu muhabbet kuşu arkadaşlar sekiz aylık. Ee, onun yavruları bu üst kısımda bakın şu kuşlar. Şunlar onun yavruları. Şu arkada gene onun yavrusu var. Onun eski eşi bakın dövmüş olduğu bir kuş vardı. O şurada. Bakın kafası iyileşti arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Ee, bu kuşu merak edenler vardı. Abi öldü mü diye soran vardı. Hayır ölmedi. Kuşu tedavi ettik biz. Kafası tamamen iyileşti. Sadece tüyler çıkmadı. Bakın kafa bu şekilde. Gözü kurtardık. Gözünde bir akıntı olmuş. Şimdi onu da halledeceğim. Bakacağım arkadaşlar gözündeki sıkıntıya. Gerekirse ee, teramisin, göz için teramisin var arkadaşlar. Göz için teramisin, onu sıkacağız. Kuşun şimdi gözünü fark ettim. Ben hemen ona müdahale edeceğim videodan sonra. Alt kısımda da durum böyle. Eşleşecekler. Yine burada sultan papağanı, iki takım sultan papağanımız var. Burada duruyorlar. Herhangi bir yavru falan yok arkadaşlar. Ee, yumurta vardı. Buraya kuşlar alırken şu üstteki sultan papağanlarının e, yumurtası vardı. Bizim eski dişi tanıyorsunuz arkadaşlar. Eski kuşlarımız. Altında yumurtalar vardı. Yumurtaları fark edemedim maalesef. E, kafesini aldım. Kafesi buraya getirdikten sonra altında yumurta olduğunu fark ettim. Ben o yumurtaları alıp e, kuluçka makinesine koydum. Şimdi onuncu günün dolmasını bekliyorum. Yaklaşık olarak altı gün kadar kaldı onuncu gün dolmasına. Döl kontrolü yapacağım. Döl kontrolünde yumurtalar dolu mu boş mu? Ona ayrı bir video yapıyorum arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Hint bülbüllerini buraya getirdim. Hint bülbüllerini Tek kafes içerisine koydum. Ortadan bölme vardı. Ee, ne yaptılar ettiler? Tabii ki soldaki sağa, sağdaki sola kaydı gene. Ben de sinirlendim. Aradaki bölmeyi çektim. Dedim ki iki tane yuvalığınız içinde geniş bir alan, iki tane suluk, iki tane yemlik, içerisinde istediğiniz kadar karışık e, tohum var. Alın dedim, bunlardan yiyin. Artık bu şekilde yaşayın dedim bunlara. Alt kısımda gene bir kafes var. Burada da bu kuşta bu beyaz dişiden aldığımız iki tane yavru var arkadaşlar. Bunlar da bir tanesi sanıyorum e, iki aylık mı üç aylık mı ne oldu? Diğeri de bir ay daha küçüktür kendisinden. Yeni yerimiz bu şekilde ama daha bitmedi. E, şimdi buraya on iki tane daha kafes gelecek arkadaşlar. on iki tane kafes buraya taktım. on iki tane daha bu tarafa gelecek. Şu alt tarafta arabanın lastikleri var. Yedek lastikleri falan. Onları alacağım. O kara jantlara geçirilecekler, şişirilecekler. Onları kaldıracağım buradan. Bu kafeslerin altına birer sıra daha e, takabilirim. Hatta iki sıra daha takılabilir. E, tavandan otuz santim boşluk bıraktım. Havalandırmanın e, kuşlarla bir alakası olmasın diye. Hava, tavanla kafes arasında otuz santim boşluk var. Hatta daha fazla, kırk santim civarında. Alt kısma iki tane daha kafes taktığımda yine yerle mesafesi kırk santim civarında bir boşluk olacak. Takılabilir yani arkadaşlar. Buraya on iki tane daha kafes gelecek. Daha sonrasında da alt kısımlarına ikişer tane daha ekleyebilirim. Burada bir altmış takım kuş yapma şansımız var. E, şu anki planım o zaten. Şu anda e, altmış takım kuşu planlıyorum. Burada gene e, yemlerimiz var. Kullandığımız yemler var. Mutlaka kurumsal e, orijinal yemler tavsiye ediyorum. Her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var. E, çok biliyorlar, yazıyorlar. E, hani sinirlenmiyorum onlara ama başka insanlara yanlış bilgi verdikleri için bazen çok sinirleniyorum. Bakın sevgili dostlarım, e, yemi nereden alırsanız alın, kurumsal değilse, fabrikasyon değilse bu yem kesinlikle ve kesinlikle aldığınız yem birbirini tutmaz. Tarlada çıkmış olan bir yem, bu yemlerin hepsi tarladan çıkıyor ama fabrikaya girdiğinde bu yemin e, bütün e, hesaplamalar yapılıyor. İçerisindeki tohumlar hesaplı olarak içerisine karıştırılıyor. Makinede karma yapılıyor. Hepsi orantılı karıştırılıyor. Bu yemin bir nem oranı, nem değeri var arkadaşlar. Bir tazelik oranı var. Paket açıldıktan sonra tüketme süresi var. Siz şimdi açık bir yem aldığınızda bu çuvallarda açık yemler satılıyor. Bu yemler ne zaman açılmış? Ne kadar nem değeri var? Bu belli değil. Bir çuval alıyorsunuz kaliteli. Aynı kişiden bir çuval daha farklı bir dönem alıyorsunuz. O da kaliteli. Bir daha alayım diyorsunuz. Geliyorsunuz ki eyvah eyvah yavrular ölmüş. İşte kursak mantarları başlamış. Kuş, kuşlarda farklı farklı hastalıklar meydana gelmiş. E yapmış olduğunuz kar otuz T L, yapmış olduğunuz kayıp on bin T L olabiliyor arkadaşlar. E bu sefer de canınız sıkılıyor. Canınızı sıkmayın ya. Bunlar gerçekten para değil. Yani yirmi kiloluk çuvalı e, yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihi ile kargo dahil yüz yirmi T L'ye böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlar gerçekten para değil. yirmi beş kiloyu, e, yirmi beş kiloluk açık çuvalı yüz on liraya yüz yirmi liraya alana kadar beş kilo eksik alın. E, böyle bir kurumsal yem alın arkadaşlar. Kullanın. Size en büyük tavsiyem bu olacaktır. Zararını görmezsiniz, faydasını her zaman görürsünüz. Her aldığınızda da taze e, günlük yem kullanıyormuş gibi olursunuz. Hiçbir şekilde kuşlar e, biten pakete açılan yeni paketin farkını anlamazlar arkadaşlar. Umarım yeni yerimizi beğenmişsinizdir. Ben gerçekten burayı çok beğendim. Keşke zamanında yapsaydım. Bu binayı ilk inşa ederken bu daireyi, daha doğrusu burası daire olarak inşa edilmedi. Burada bıldırcın bakmak için ben burayı özel yapmıştım ama daha sonrasında büyük olduğu için kendim yaşadım birkaç yıl. Daha sonrasında gene hayvanlara tahsis ettik. İşte güvercinler e, balkonda bakıyorduk. Burada bakımlarını yapıyorduk. Dedim ki madem burayı en başta hayvanlar için yaptık, muhabbet kuşlarını buraya alalım. Muhabbet kuşları burada yaşamlarına devam etsin. Burada türesinler, çoğalsınlar. Burayı komple böyle cıvıl cıvıl yapalım diye düşündüm arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarımızı yazalım. Nasıl olmuş? Farklı bir fikriniz var mı? Fikirlerinizi sunun. Onları da bir değerlendirin. Onları da belki yani hoşumuza giden bir şey olursa yaparız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu kapatıyorum, sustunuz. Nasıl iş ya? Yani bu kadar konuştum, konuştum, konuştum. Yırttım kendime. Videoyu kapatırken susmanız çok enteresan oldu. Teşekkürler. Hadi bakalım.